Gençler, bugünkü dersimiz ax kare artı bx artı c şeklindeki 3 terimleri çarpanlara ayırma. Ama bu birazcık bir önceki dersten biraz daha zor. Şimdi bakalım bir. Aynı mantıkla gene yapacağız. 3x kare artı 4x eksi 15. Bak çarpımları 3x kare neyle neyin çarpımı? 3x ile x'in. Eksi 15 neyle neyin çarpımı gençlik? Tamam mı? Ya 5 ile eksi 3'ün çarpımı ya da eksi 5 ile bakalım 15 ile eksi 1'in çarpımı. Başka var mı? Ha, şunların işaretlerini değiştirebilirim gençlik. Eksi 5'e 3, eksi 15'e 1 olabilir. Şimdi bunların hepsini denemek yerine mantıklı olanı kullanalım. Şimdi bakalım bir. Şimdi 5'e eksi 3'ü vermek ya da eksi 5'e eksi 3'ü vermek ya da 15'e eksi 1'i verdiğimiz zaman 15'te eksi çarptığım zaman 15x oluyor. Hani çapraz çarpımlarına bakacağım. Şimdi bakalım bir. 3x kare artı 4x eksi 15. 3x'e x dedim. 5'e eksi 3 dedim. Çarpımları eksi 15'i, çarpımları 3x kareyi verdi gençler. Şuraya dikkat edin. Çapraz çarpıma bakıyorum. 3x ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 9x. 5 ile x'i çarptım. Artı 5x. Buradan ne oldu? Eksi 4x çıktı. Bakın. Eksi 4x çıktıysa artı 4x'i bulmam lazım. Demek ki işaretlerde sıkıntım var. Bu eksi 3'ü artı 3 yapsam, 5'i de eksi 5 yapsam sonuç çıkar mı? Deneyelim. 3x ile 3'ü çarptım. 9x. Eksi 5 ile x'i çarptım. Eksi 5x. Evet. 9x'ten 5x çıkarsa 4x. O zaman doğru sayımız eksi 5'e artı 3. Biz bunu yazarken düz yazarız gençlik. 3x eksi 5 çarpı x artı 3. Deneme yanılma yoluyla gösteriyorum. Zamanla gözünüz alıştıktan sonra bunu hızlı bir şekilde hangi sayıların olduğunu çok rahat görebilirsiniz. Diğer sorulara geçelim. Bakalım bir. 3x kare şöyle yapalım. Eksi 2x eksi 8. Bir kere 3x kare neyle neyin çarpımı? 3x ile x'in. Eksi 8 neyle neyin çarpımı? Gençlik ya eksi 4'e 2'dir ya da 4'e eksi 2'dir ya da 8'e eksi 1'dir ya da eksi 8'e eksi 1'dir. Birini deneyelim şuradan. Eksi 4'e 2'yi denedim. Şimdi çapraz bakıyorum. 3x ile 2'yi çarptım. 6x. X ile eksi 4'ü çarptım. Eksi 4x artı 2x verdi gençlik. Tamam mı? Doğru yoldayım. O zaman sadece işaret değiştiriyorum. Artık şunu artı 4 yaptım. Şunu eksi 2 yaptım. 3x ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 6x, x ile 4'ü çarptım. 4x. Toplamı ne oldu? Eksi 2x. Toplamı burayı verdikten sonra demek ki doğru işlemi yapmışımdır.
3x ile neyi toplayacağım? 4'ü çarpanlara ayrılmış hali. X ile de neyi toplayacağım? Eksi 2. Yani bunun cevabı 3x artı 4 çarpı x eksi 2'dir. Diğer sorumuz gençlik. 3x kare artı 11x artı 6. 3x kare ne ile neyin çarpımı? 3x ile x'in. 6 ne ile neyin çarpımı gençlik? Aklıma 3 ile 2 geliyor. Eksi 3 ile eksi 2 geliyor. 6 ile 1 geliyor. Eksi 6 ile eksi 1 geliyor. Şu 3'e 2'yi bir deneyelim. Bakalım. 3 ile 2x'i çarptım. 6x. 3 ile x'i çarptım. 3x. 9x etti. Ortayı vermedi. Kabul mü? Siliyorum. Yerlerini değiştirelim gençlik. 2'ye 3 verelim. 3 ile 3'ü çarptım. 9x. X ile 2'yi çarptım. 2x. 9x ile 2x'in toplamı ne? 11x. Ortayı verdi mi? Verdi. O zaman doğru sayılar var demektir. O zaman cevabım 3x artı 2 çarpı x artı 3 olur gençler. Diğer sorumuz 6x kare artı x eksi 2. Gençlik 6x kare ne ile neyin çarpımı? 6x ile x'in olabilir. 6x kare artı x eksi 2 ya da 3x ile 2x'in çarpımı olabilir. Eksi 2 ne ile neyin çarpımı? Eksi 2 ile 1'in çarpımı diyorum. Çapraz bakıyorum. 6x ile 1'i çarptım. 6x. Eksi 2 ile eksi çarptım. Eksi 2x. Toplamı ne oldu? 4x. Eksi 1'i buraya yazsam, artı 2'yi buraya yazsam hiç gelmez. Burası eksi 6x, yani ters olur. Eksi 4x olur. O da doğru sonuç değil. Şundan bir vazgeçelim. Bir de bunu deneyelim gençlik. Eksi 2 ne ile neyin çarpımı olsun? 2 ile eksi 1'ini deneyelim. 3x ile eksi 1'i çarptım. Eksi 3x. 2 ile 2x'i çarptım. 4x. Baktım ki eksi 3x ile 4x'in toplamı ne x? Ortayı verdi mi? Verdi. Demek ki benim çarpanlara ayrılmış hali 3x artı 2 çarpı 2x eksi 1 olur. Biraz denediğimiz sorulardan biri oluyor. Zamanla inşallah denemeden bulmayı da öğrenirsiniz gençlik. Geldik diğer soruya. 4x kare artı 13x artı 3. 4x kare ne ile neyin çarpımı gençlik? 4x ile x'in ya da 4x kare artı 13x artı 3. 4x kare 2x ile x'in çarpımı.
3 ne ile neyin çarpımı gençlik? 3 ile 1'in bak. Ama ben hani 13x'i bulacaksam çapraz çarpacağım için 3'ü buraya, 1'i de buraya atarım. Bilerek yaparım ki çabuk büyüsün sayım, ortayı bulayım. 4x ile 3'ü çarptım. 12x, x ile 1'i çarptım x. Toplam 13x'i buldu. Bulduysa diğer işleme hiç gerek kalmadı. O zaman bunun çarpanlara ayrılmış hali 4x artı 1 çarpı x artı 3 olur. Diğer sorumuz 6a kare eksi ab eksi b kare. Gençlik, onu da yazalım. 6a kare eksi ab eksi b kare. 6a kareyi 3a ile 2a'nın çarpımı. Eksi b kareyi de eksi b ile artı b'nin çarpımı yazarken eksi b'yi bilerek aşağıya attım ki sayım çabuk küçülsün. Çapraz çarpacağım ya. 3a ile eksi b'yi çarptım. Eksi 3ab. 2a ile b'yi çarptım. Artı 2ab. Zaten çarpımlar eksi b kareyi, çarpımlar 6a kareyi verdi. Toplamları da eksi ab'yi verdi. İlk soruda tuttu. O zaman bunun cevabı 3a artı b çarpı 2a eksi b olur. Diğer sorumuz mx kare, bu biraz zor gençlik, artı m eksi n x eksi n. Mx kare zaten mx ile x'in çarpımıdır. Eksi n de ne ile neyin çarpımıdır? Eksi n ile 1'in çarpımı. Ortayı verecek mi? Ortada aslında mx eksi nx var. Bakıyorum. Gerçekten şura mx. Şurada eksi nx ortayı verdi. O zaman bunun çarpımı mx eksi n çarpı x artı 1 şeklinde olur. Çok güzel bir soruydu. Bugünkü dersimiz bu kadar gençlik. Görüşürüz.